Çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Elimde ne var sizce?
Gördüm.
Bakalım mı?
Bak,
Çevireyim mi? Sen çevir.
bakın böyle bir oyun.
Aa, şef mi olacaksınız şimdi?
Bakın burada bir sürü ihtiyacımız var. Yumurta, çilekli bakın.
Yemek mi pişireceğiz bugün?
Şimdi, şimdi bunları yavaş yavaş açmaya başlayacağız.
Hadi yardım edeyim mi, açabilir misin?
Açabiliriz biz Çınar'la. Açıyoruz.
Yerde açabilirsiniz.
Şimdi
Yavaş yavaş açın.
açıyoruz.
Aa, Çınar, bak sen çok seviyorsun yemek yapmayı.
Aa, açtık. Açın.
Aa, bir tane pizza.
Bıçak. Başka neler çıktı?
Yemek kesmek için.
Süzgeç. Çağan, artık masamıza yerleştir malzemelerimizi. Yemek yapacağız. Çınar, yardım et abine.
Ben pizza aldım.
Hadi koyun bakalım üstü masanın üstüne. Kutusunu verin atalım. Kutusunu kaldırıyoruz.
Ben
Merhaba küçük şefler.
Merhaba, ben aşçı oldum şimdi bakın.
Merhaba.
Evet, Çağan'la biz bunu beraber yaptık. Çağan bana yardım etti
Ben
Evet,
şapkasını
yumurtaya.
evet, evet.
hazırlarken.
Şimdi, şimdi biz, şimdi biz Çınar'la beraber bir tane yumurta keseceğiz. Çınar sen diğer tarafından tut.
Hadi yumurtaları kesin bakalım.
Aa, kırıl, aa, kırıldı. Şuraya yerleştirelim. Kapağını kapatalım, biraz pişsin.
İhtiyaç listesine ne yazdın Çağan'cığım? Nelerimiz vardı ihtiyaçlarımız? Sen önceden yazmıştın bize.
Şap, şap, şapkamız, masamız,
Evet, tavamız.
yumurta tabağımız, yumurta tenceremiz ve tişörtümüz.
Evet. Pişireceksiniz bize.
Yok.
Çınar.
Ben, ben yok.
Çınar bir tane makarna açtı şu an.
Aa, makarna mı var? Başka neler var? Tenceremizde ne var? Mercimek.
Evet.
Mercimek yemeği var ve ıstakozumuz var. Hadi bunları pişirmeye başlayın. Ocağımız ne? Yak ocağı.
Ocağımız burada.
Ocağımızı yakın.
Yaptık.
Yaktınız mı?
Yaptım ben.
Yemekler pişmeye başlasın artık.
Ben şimdi bir tane yumurta kıracağım.
Annem böyle güzel yemek yapmayı.
Ben her zaman iyi bir şefimdir.
Çağan Şef, Çınar Şef, sen neler yapacaksın?
Ben, ben,
Istakozu haşlayalım mı?
Nasıl yapayım?
ben, benim adım Harika Şef Çağan.
Istakozumuzu haşlıyoruz.
Onu Çınar'ın adı, Çınar'ın adı da, Çınar'ın adı da muhte, muhteşem yardımcı Şef Çınar.
Harika şef. Memnun oldum tanıştığıma. Aa, şimdi ne yapacağım bakın. Şimdi süzgece Oo şefler, yemeklerimiz pişiyor mu?
Pişmek üzere.
Pişiyor. Pişmek üzere.
Mercimek, mercimek pişmek üzere.
Bakalım, aç bakalım pişmiş mi?
Oh, oh, oh çok sallanıyor.
Oo, salla bakalım biraz. Ay çok sıcak. Şöyle şeyle baksana Çağan.
Spatula.
Spatula ile bir bak. Oo, Çınar kendine yemek bile hazırladı. Koy Çınar'cığım tabağına.
Spatula, spatula, spatuladaki şeyleri böyle itebiliriz arkadaşlar, bakın.
Yiyeceğin kadarını koy Çınar. Şefim, ıstakozumuz oldu mu? Istakozu kesebilirsiniz.
Evet, Çınar, Çınar bıçağı ver, keselim ıstakozu.
Hadi şefler. Of, ne güzel pişmiş ıstakoz.
Istakoz, ıstak, ıstakozdan dumanlar çıkıyor.
Balık ürünlerini sever misiniz?
Tabii ki de severiz.
Biz böyle deniz ürünlerini çok severiz.
Şimdi başka bir balık pişirelim mi? Katil balınayı.
Aa, balina yenir mi ama? Balina yenir mi Çınar?
Yeni.
Balina yenir mi?
Bu.
Evet. İskat.
Yenen türden mi?
Ben yedim onu.
Oo, ıstakozu yedi.
İskat.
Çınar ıstakozu yedi.
Bu. Önce pişirelim.
Hadi pişirin bakalım balıkları aşçılar. Kaynıyor mu Çağan şu an, pişiyor?
Kan, kanadı.
Sadece bir saat var pişmesine. Pişti.
Aa, balık pişti.
Ama önce kesin.
Hadi Çınar birlikte kesin hadi.
Kesebiliriz.
Oo, evet.
Evet, çok iyi görünüyor.
Çok lezzetli görünüyor.
Gel.
Yiyebilir miyiz? Hadi yiyelim. Hmm, harika yapmışsınız şefler. Yarın görüşmek üzere o zaman. Olur mu?
Görüşürüz.
Şimdi, şimdi
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
başka bir yemek piş... Bak, daha önce başka bir yemek pişirebilir bu şef salonuyla.